Efendim merhaba yengeçler ve yükselen yengeçler. Ee, kabuklarınızı kıracağınız <laughs> bir Mart ayı diliyoruz efendim. Ee, iş, aşk ve kariyer anlamında Mart bize hangi madilikler, neler, hangi işler, efendime söyleyeyim güzel şeyler, orta şeyler, şeyler falan mı ayarladı, ne etti? Bunun hepsinin dekoderleri bize Fatih Taşdelen yapacak tabii ki. Bu arada unutmayın, ilk Mart ayında neler oluyor, neler bitiyor adlı çalışmayla videomuz yüklendi. Onu önce izleyin isterseniz, sonra bunu izleyin ya da bunu izleyin, anlamadığınız yerleri tekrar oradan izleyin. Notlarınızı alın, tarihlerinizi muhakkak bilin. Şimdi tabii ki ben anlatmayacağım bunları. Efendime söyleyeyim, astrolog Fatih Taşdelen, yengeç ve yükselen yengeçlerin Mart ayındaki hal ve hareketlerini <laughs> anlatacak. Efendim buyurun hocam, gönder gelsin.
Yengeçler ve yükselen yengeçler, hoş geldiniz. Bu ay sizi neler bekliyor? Kısaca e, bir özet geçeceğim. E, aylık burç yayınımızı da izleyin. Oradaki tarihleri de önemseyin. E, bu ay yengeç e, ve yükselen yengeçleri neler bekliyor? E, kolektif alanda dört Mart itibariyle Mars e, transiti yaşayacaklar ve kırk beş gün sürecek. on ikinci ev e, hastaneler e, ve e, hastalık konularıyla ilgilidir ve e, İkizler Burcu ciğerlerle bağlantılı olduğu e, ve sinirlerle bağlantılı olduğu için hem sinirlerimize hem ciğerlerimize iyi bakalım. E, Covid nedeniyle e, bulaş riski sebebiyle e, ev ziyaretlerini biraz erteleyelim. E, biraz e, çok özlesek de yakınlarımıza temas etmekten kaçınalım. E, ve iç dünyalarında e, gergin bir enerji de oluşacak. Böyle dinamit gibi olacaklar ve e, o, o bir çıkış yolu arayacak. Mars olduğu yerde kaza, e, har-, e, hareket yarattığı gibi kaza, sıkıntı, hastalık da yaratabilir ve endişe de yaratabilir. İkizler sinirlerle de bağlantılı. O yüzden sinirlerimize de hakim olalım. İç dünyamızdan yükselen sesleri iyice inceleyelim. E, dört kere düşünelim, beşincide konuşalım. E, on üç Mart'ta akademik çerçevede ticaret ve hukukla ilgili e, alanda e, uluslararası konularda bir yeni ay yaşayacaklar. E, ve bu yeni ay e, spirit bir enerji barındırıyor. E, gevşemek mi istiyorlar? Yogaya başlayacaklar. Gevşemek mi istiyorlar? Hayatlarına meditasyon alacaklar. Gevşemek mi istiyorlar? Nefes e, çalışacaklar.
E, aynı zamanda borçlar ve giderler alanında yirmi bir Aralık'tan beri süre giden e, Kova burcundaki Satürn ve Jüpiter hareketi hala faal orada ve e, borç yönetimi, giderlerle ilgili çok dikkat etmeliler. E, ve yirmi bir Mart'ta ise e, onların kariyer alanında bir e, ekinoks gerçekleşecek. Her yirmi bir Mart'ta olduğu gibi ve toplum önündeki konularda e, ciddi bir uyanış gerçekleştirecekler. Var etmek istedikleri konularla ilgili e, çok aktif bir enerji olacak. Aynı zamanda ev, aile, yuva, aile mülkü, aile parası, aile ilişkileri, akraba ilişkileriyle ilgili de yirmi sekiz Mart'ta e, bir dolunay gerçekleşecek. E, ailelerimiz bizi var eden enerjiler, onlar bir tekamülle geldiler bu hayata. Bizler de kendi tekamülümüz için geldik. O yüzden orada anlayan, dinleyen e, olmayı tercih etmeli. Eleştiren olmaktan uzak durmalıyız. E, yirmi bir Mart'ta e, kariyer alanlarındaki ekinoksla birlikte uyanışla e, otomatik olarak bir dualite sebebiyle e, ev alanlarında da bir uyanış gerçekleşecek. E, ve e, yükselen e, yengeçler ve yengeç burçları da iç dünyalarından gelen sesleri e, iyi incelemeliler ve öfke yönetimine ve neyi söylediklerine çok dikkat etmeliler. E, keyifli, sağlıklı, neşeli bir e, Mart ayı dileriz.
O zaman toplamak gerekirse yengeçler aslında yirmi birde yani ekinokta iş ve kariyer alanında gerçekten şanslılar. Güzel olacak her şey onlar için ama biraz daha dilimize hakim olalım. Ee, içgüdülerimizi tabii ki güvenelim ama biraz daha düşünmeden hareket etmeyelim. O zaman karlı e, çıkacaklar ve eve, evlerine yani yengeçlerin çok önemli olan hanelerine de bu iş gerçekten dümdüz yansıyacak yani. Benim algıladığım bu yengeçlerle ilgili. Doğru mudur hocam?
Evet, yengeçlerle ilgili e, algıladığım doğrudur. Yengeç alanı hassasiyetle ilgili bir alandır. E, orada e, aile, e, yuva, vatan, milli duygular, koruma, kollanma çok aktiftir. E, ve e, Evet, koruyalım, kollayalım. Evet, e, milli duygularımıza da sahip çıkalım. Ama içimizden yükselen e, öfke, şiddet, stres e, ya da e, hastalık endişesiyle ilgili e, konuları da konuşmayı tercih edelim içimizde üretmek yerine.
Evet. Çözüm. Çözüm karşılıklı, evet.
Evet, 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 aynen.
O zaman e, yengeçler ve yükselen yengeçlere sağlık, önce sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Nisan ayında tekrar görüşmek üzere efendim. Unutmayın, Mart ayında neler oluyor, neler bitiyor videosuna muhakkak bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Evet, Nisan ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.